Manisa Büyükşehir Belediyesi, 2025 yılı yol yapım programı kapsamında, kentin dört bir yanında sıcak asfalt ve sathi kaplama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Alaşehir, Ahmetli ve Salihli'de gerçekleştirilen çalışmalarla vatandaşlara daha güvenli, konforlu ve uzun ömürlü yollar sunulması hedefleniyor.
Ben Ahmetli Belediye Başkanı Fuat Mintaş. Yine bir yol çalışmalarının olduğu yerdeyiz. Biliyorsunuz bu yol çalışmalarımız etap etap başladı. Matdere Yaraşlı, daha sonra Ataköy Regülatör ve şimdi de Karkın Derici, Derici Mandallı olmak üzere satı kaplama asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımız bu yollar yapıldığı için gayet memnun. Bize çok olumlu geriye dönüşler oluyor. Ben bu vesileyle Manisa Büyükşehir Belediyesi Yol Şube ekiplerine, şeflerine, müdürlerine, çalışan arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Pazarköy muhtarımız, Salihli Büyükşehir Koordinatörü Hüseyin Bey. Bu Pazarköy, Gördes'e kadar çıkan bir güzergahtayız. Uzun yıllardır yapılamayan bir hizmeti gerçekleştirdik. Pazarköy'ümüze ve bu güzergahta bulunacak tüm köylerimize hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili hemşerilerim, şu anda Ilgın köyümüzdeyiz. Ilgın köyümüzde sıcak asfalt çalışmasını başlattık. Büyükşehirimiz daha önce Allah rahmet eylesin Ferdi Zeyrek Başkanımın verdiği bir söz vardı. Şu anda da Besim Başkan onun emanetine sahip çıkıyor ve onun verdiği sözleri bir bir yerine getiriyor. Ilgınköy Alaşehir arasındaki kısımda sıkıntılar yaşanıyordu. Yol hem dar hem de dalgalı ondülasyonlar meydana gelmişti. Bu sebeple kanayan bir yaramızı da böylelikle sarmış oluyoruz.